Meryem Hanım, Meryem Hanım.
Ne?
O kadar hayvanın içinde benim ayırttığım hayvana niye göz dikiyorsun ki?
Ne diyorsun sen be? Nereden senin oluyormuş ha? İşaretli bile değil o. Anladın? Bir kere ben Rüstem Efe'nin oğluyla çatır çatır pazarlık edip aldım onu. Aha! Şahitleri var orada. Yani bileğimin hakkıyla aldım.
Sen gazeteyi aldın onu. Ah ne ala memleket. Hem bizle ortak olmayan hem boğamızı elimizden kapıyorsun. Ben kurbanımı sağa yedirmem. Ver onu geri. Ben vereceğim parası neyse.
Seyfettin! Sen beni paranla ezeceğini mi zannediyorsun ha? Bak o konulara girersek üzerim seni ha!
Sen gel bakayım buraya. Ben sana git diyorum, sen muhtarın elini öpüyorsun.
Evet, öptüm. Doğru. Vedalaşmaya geldim. Veda öpücüğüydü o. Gidiyorum ben şimdi.
Yalan söyleme.
Tamam ya, tamam enişte, açıklıyorum ya. Benimki tamamen siyasi nezaket. Adam koskoca 30 yıllık muhtar. O mu öpsün benim elimi?
Git diyorum buradan, git. Nezaket göstermeni, veda etmeni istemiyorum. Sadece gitmeni istiyorum, anlıyor musun? Git.
O bir tonluk boğanın parasını çatır çatır ben verdim. Tatava tatava yapma bana!
Meryem, tatava matava ayıp oluyor ama. Seyfettin abim ailemizin hakkını savunuyor.
Avukatlık yapma damat. Tatava da yaparım, atar da yaparım. Kimse beni durduramaz.
Enişte vallahi dinlemen lazım. Ablamla irtibata geçtim diyorum sana.
Yalan söyleme. Tabii zaafımı biliyorsun, oradan yürüyeceksin değil mi? Yemezler.
Seyfettin!
Oy.
Ne yapıyorsunuz ya? Meydanın orta yerinde kurban için bağırıp birbirinizin kalbini kırıp bayramın da önemini öldürüyorsunuz ya. Ya kalp kırmak var ya, kalp kırmak. Kabe'yi yıkmaktan daha büyük günahtır. Kurban bu kalpleri Allah'a yakınlaştırmak için var. Böyle hırgürle nasıl yakınlaşacak bu kalpler?
Ama önce o başlattı baba. Ayırttığım bir tonluk boğayı aldı.
Seyfettin. Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun oğlum? Kızım, madem sen de ayrı gezeceksin, bu kadar büyük hayvan fazla değil mi?
Ya hacı babam, bu sene bol bol köye dağıtayım diye niyet ettim yani. Bu hayvan anca bana yeter ya.
Böyle niyet etmiş. Siz de başka bakın.
Baş üstüne baba. Da buna ilk biz niyet
Seyfettin.
ettiydik ama ne önemi var diye şey çıktım bu. Oldu o zaman. Biz gidip şey edelim. Salih,
Öpeyim Hacı Baba.
Sağ ol oğlum.
Öpeyim hacı babam. Hayırlı bayramlar.
Sağ ol kızım.
Seyfettin abi, sen de benim gördüğümü gördün mü?
He Momo, sen Meryem'le barış mı imzaladın? He? Meryem seni gördü ama babama gammazlamadı. Hayret.
Lütfen ama ben burada Nurcan'ın yasını tutarken böyle şeylerin şakası bile yapılmasın. Çok rica edeceğim.